Merhaba, daha önce proje yönetiminin ne anlama geldiğini ve işletmeler için neden hayati olduğunu konuştuk. Şimdi ise proje yöneticilerinin günlük sorumluluklarına odaklanalım. Proje yöneticileri projeleri başarıyla tamamlamak için planlama yapar, işleri koordine eder, görevleri dağıtır, bütçeyi denetler ve süreçleri kontrol altında tutar. Tüm bu adımlar projenin zamanında tamamlanmasını ve maliyetlerin belirlenen çerçevede kalmasını sağlamak içindir. Genel olarak bir proje yöneticisinin en büyük rolü projenin şirket için anlamlı bir katkı sunduğundan emin olmaktır. Bu katkı farklı biçimlerde olabilir. Örneğin, müşterilere yönelik yeni bir hizmet tasarlamak ya da var olan bir ürünü onların ihtiyaçlarına daha iyi cevap verecek şekilde yeniden düzenlemek gibi. Sonuç ne olursa olsun başarılı bir proje her zaman bir değer yaratır ve bu değerin ortaya çıkmasını sağlamak proje yöneticisinin en önemli görevlerinden biridir. Peki, bir proje yöneticisi olarak her gün organizasyona nasıl katkı sağlayabilirsiniz? Günlük sorumluluklar tam olarak neleri kapsar? Bu, üzerinde çalışılan projeye, sektöre ve iş yapılan şirkete bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yeni bir bina mı inşa ediyorsunuz? Yenilenebilir enerjiyle ilgili bir projeyi mi yönetiyorsunuz? Yoksa etkinlik organizasyonu yapan bir girişim mi kuruyorsunuz? Hangi alanda olursa olsun proje yöneticisinin görevleri farklılık gösterse de genel çerçevede bir gün nasıl geçer? Gelin inceleyelim. Bir proje yöneticisinin gün içinde yaptığı işler genellikle birkaç temel adımdan oluşur. Bunların ilki planlama ve organizasyondur. Örneğin ekibin ya da müşterinin beklentilerini anlamak için bilgi toplamanız gerekir. Bu, projenin amaçlarını net bir şekilde belirlemenize yardımcı olur. Bunun için bir toplantı düzenleyebilir ya da ihtiyaçları belirlemek amacıyla bir anket oluşturabilirsiniz. Ardından proje planı hazırlama sürecine geçilir. Bu plan, projenin genel akışını belirler, ekip üyelerinin görevlerini takip etmesini sağlar ve herkesin aynı doğrultuda ilerlemesine yardımcı olur. Bir diğer önemli adım görevlerin yönetilmesidir. Proje ilerledikçe proje yöneticisi ekip üyelerinin görevleri yerine getirmesini sağlamakla yükümlüdür. Ayrıca süreç içindeki kritik aşamaları hem ekibe hem de ilgili taraflara düzenli olarak iletmelidir. Böylece herkes projenin gelişim süreci hakkında bilgi sahibi olur. Üçüncü adım ise bütçe kontrolüdür. Maliyet yönetimi proje yöneticisinin en dikkat etmesi gereken konulardan biridir. Çünkü süreç boyunca planlar değişebilir ve beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir. Bu nedenle bütçeyi kontrol altında tutmak sürekli bir çaba gerektirir. Tabii ki proje yönetimi sadece bunlarla sınırlı değil. Gün içinde kullanılan yöntemler, yaklaşımlar ve araçlar sürekli olarak değişebilir. Ancak bilinmesi gereken en önemli nokta şu: proje yöneticisi olmak asla tekdüze bir iş değildir. Her gün farklı bir zorluk ve yeni bir öğrenme fırsatı sunar. Benim için en tatmin edici yanlarından biri bir projenin sıfırdan başlayıp gelişimini izleyebilmektir. Baştan sona süreci görmek gerçekten özel bir his. Bir proje yöneticisi olarak her gün farklı becerileri kullanmanız gerekecek ve büyük ihtimalle bu becerilerden bazılarına zaten sahipsiniz. Bunları detaylıca ele alacağımız bir sonraki bölümde görüşmek üzere.